Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 6. bölümünün 18. dersindeyiz. İlâ Mısır'a, Mısır'a. Velemma ne zaman ki kada Musa, Musa aleyhisselam bitirdi, el eceli süreyi bitirdi. Sara bi ehlihi, ailesiyle yürüyüp gitti. Ve vedda'a şeyha, yaşlı adamla vedalaştı. Ve vedda'ahu şeyhu, yaşlı adam da onunla vedalaştı. Ve da'a lehu, ve ona dua etti. Ve da'a ayrı. Yani ve da'a tek kelime değil. Ve ayrı. Burada da'a ayrı. Da'a dua etti. Lehu ona dua etti. Ala bereketillahi ya veledi. Allah'ın bereketiyle gidin ey çocuğum. Fi emanillahi ya binti. Allah'a emanet ol. Allah'ın emaneti dahilinde ol ey kızım. Ve safere Musa bi ehli, ailesiyle birlikte Musa aleyhisselam sefere çıktı. Ve leylü, gece kulluhu tamamı berdün soğuk ve zalam karanlık. Velakin fakat eynen naru, ateş nerede? Fi sahrai, çölde ateş nerede? Ve mâzâ yasna'ani, ne yapacaklar? İzâ lem yecidâ nâran, bir ateş bulmadıkları zaman yastaliyâni biha, onunla ısınacakları bir ateş bulmadıkları zaman ne yapacaklar? Ve lem yecida, bulmadılar nuren bir aydınlık, yehtediyani yol bulacakları bihi onunla. Ve beynema huma yesirani, onlar yürüdükleri sırada, beynema sırada, huma onlar yesirani yürüyorlar. Yani yürüyor oldukları sırada ve Musa aleyhisselam yebhasu an narin, yebhasu araştırıyor, an narin bir ateş hakkında araştırmaya, yani bir ateş bulmaya çalışıyor. İz bir de baktı, ra'a gördü, bir de yani ansızın iz, ansızın ra'a gördü, naran bir ateş. Fekale li ehlihim kusu, ailesine dedi, umkusu durun. İnni şüphesiz ki ben anestu naren, bir ateş fark ettim. Lealli umulur ki ben atikum size getiririm minha ondan bir kabesin, Bir meşale getiririm size, ev veya ecide bulurum alen nari ateşin üzerinde hüden bir kılavuz bulurum. Bir yol gösterici bulurum. Ve sara Musa, Musa aleyhisselam yürüdü kibelen nari ateşe doğru yürüdü. Ateş tarafına doğru yürüdü. Ala cenahi şevki şevk kanadının üzerinde. Ve burada bir benzetme yapıyor. Yani o kadar şevkli ki, o kadar şevkle gidiyor ki haliyle aşırı düzeyde bir soğuk var. Yollarını da şaşırmışlar. Ne tarafa gidecekler. Durum böyle olunca uzaktan bir ateş fark edince öyle bir şevkle gidiyor ki sanki bir kanatlı bir hayvanın kanadına binmiş. O kanat işte o hayvan sanki şevk isimli bir kuştur. Onun kanadıyla gidiyormuş gibi şevkle gitti, uçar gibi gitti. Felemma ne zaman ki etaha ona geldi, nudiye seslenildi, kendisine seslenildi. Ya Musa, ey Musa, inni şüphesiz ki ben ene rabbuke, senin Rabbin benim. Fahlah çıkar ne'aleyke, ayakkabılarını çıkar. Na'lun ayakkabı, na'aleyni, na'lani, na'aleyni iki ayakkabı demek. Na'aleyke iki ayakkabını yani ayakkabılarını çıkar. İnneke şüphesiz ki sen bil vadil mukaddesi mukaddes vadidesin. Tuva vadisindesin. Mukaddes vadi olan Tuva vadisindesin. Hünalike orada kellemallahu Musa, Musa aleyhisselam ile konuştu Allah Celle Celaluhu ve evha ileyhi ve ona vahyetti. Ve ene ihtartuke ben seni seçtim. Festemi' kulak ver lima yuha sana vahyedilene kulak ver. İnneni şüphesiz ki ben enallahu ben Allah'ım. La ilahe illa ene benden başka ilah yok. Fa'budni bana ibadet et ve akimis salate namazı ikamet. Akimis salate bazıları namaz kıl diye meal veriyorlar. Şimdi salli namaz kıl ama akimis salate namazı ikamet. Yani namazın hakkını vererek namaz kıl. Dosdoğru bir şekilde namaz kıl diğer ifadeyle. Li zikri beni anmak için dosdoğru bir şekilde namaz kıl. İnne saate atiyetün şüphesiz ki kıyamet gelecektir.
Ve kâne idi fi yedi Musa, Musa aleyhisselamın elinde var idi. Asan, bir asa vardı. Kâne yahmiluha, onu taşıyordu ve esta'inu biha, ondan yardım istiyordu. Ondan faydalanıyordu yani. Fekâllahu Teala, Allah Teala buyurdu. Ve mâ tilke, o nedir? Bi yeminike, senin elinde, sağ elinde. Yeminike, senin sağ elinde olan o nedir ya Musa? Ve ecabe Musa, Musa aleyhisselam cevap verdi. Fi besatatin, bir sadelik içinde ve sedacetin, sedacet de aynı şekilde sadelik demektir. Sade bir şekilde yani kinayeli lafızlara başvurmadan, dolaylı ifadelere yönelmeden sade bir üslupla dedi ki ya asaya, benim asamdır o. Ve ahaze Musa, Musa aleyhisselam başladı. Yauddu, saymaya başladı. Fevaide hâzihil asa, bu asanın faydalarını saymaya başladı. Fi tefsilin, tafsilat içerisinde, yani tafsilatlı, detaylı olarak. Liennehu, çünkü o erade istedi en yükellimallah, Allah Teala ile konuşmak istedi. Ve yekune hadisuhu tavilen, sözünün uzun olmasını istedi. Hiye asaya dedi. O benim asamdır. Etevekkeu aleyha, ona dayanıyorum. Ve ehüşü biha, onunla silkeliyorum yaprakları, ala ganemi, koyunlarıma yaprak silkeliyorum. Veliye, benim için vardır fiha, ondan mearibu uhra, başka amaçlarım da vardır. Yani başka amaçlarla da kullanıyorum ben bu asamı. Kale dedi elqiha, elqi at, ha onu. Ha müennes zamiri. Onu yani asayı at ya Musa. Feelqaha, onu attı. Feiza, bir de baktı ki hiye o hayyetun tes'a, koşan bir yılan. Kale dedi huzha, onu al, ve la tehaf, korkma. Senu'iduha, biz onu döndüreceğiz. Siretehel ula, ilk şekline döndüreceğiz. Yani tekrar asaya çevireceğiz onu. Ve menehe Musa ayeten thaniye. Allah Teala Hazreti Musa'ya ikinci bir mucize bahşetti. Menehem bahşetti. Ayeten thaniyeten ikinci bir mucize. Hiye o ikinci mucize el yedül beydâ'u, beyaz eldir. Fekale dedi vadmum, Birleştir, koy, yedeke elini ile cenahike, koltuk altına koy elini, tehruc çıksın, beydae beyaz olarak çıksın, min gayri suin bir hastalık olmadan. Ayeten uhra bir başka mucize olarak. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.